12 bin yıllık Göbekli Tepe Tapınakları Şanlıurfa'da keşfedildi. Efendim, bu Göbekli Tepe Tapınakları insanlık için büyük önem taşıyan bir buluntu. Fakat bununla beraber de kafamızda deli sorular var, özellikle de benim. Peki Macide Hocam, bu Göbekli Tepe sırrı nedir?
Merhaba Özlem, herkese merhaba. Sevgili dostlar, Göbekli Tepe herkes kadar bizim de ilgimizi çeken bir konu. Keşfi çok yeni olmuş olsa bile 1960'lı yıllarda aslında ilk keşfi Kültür Bakanlığı'nın açıklamasına göre, ama kazılar yeni sayılıyor ve tarihi bilgileri de ancak yeni yeni bizlerle paylaşılıyor. Tarih bildiğimiz tarih olmayabilir. Bunun en büyük kanıtlarından birisi de Göbekli Tepe. Bizi en çok ilgilendiren, en çok aslında etkileyen dinler tarihi değişiyor mu sorusu üzerine Göbekli Tepe'nin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Aslında her şey değişiyor. Hep gökyüzünden uzaylıları bekliyoruz ya Özlem. Acaba yer altından başka türlü canlılarla mı karşılaşacağız? İlginç sorularla bugün programımıza ilginç konularla devam edeceğiz. Göbekli Tepe'nin bir kere enerjisel alanda çok farklı bir enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz. Belli noktalar var. İşte Kabe bunlardan bir tanesi, Mescid-i Aksa bir tanesi, dünya üzerinde sayabileceğimiz 3-5 nokta var. Ama bunların en önemlileri Türkiye'de de dahil olmak üzere biliyorsun Hatay, Urfa, o bölgeler enerji ve mistik alanda oldukça yoğun bölgeler. Şimdi tarihini anlatmak için benim kendi bilgim yetmez. Çünkü ben bir tarihçi değilim. Ama yazılana çizilene göre, onun dışında bizlerle paylaşılan bilgilerin dışında enerjisel baktığımızda orayla ilgili gördüğümüz tabii ki bambaşka dünyalar var. Türkiye'de yeraltı şehirleri çok fazla var. Şimdi dünya birkaç kez yeniden mi yapılandı? O şehirler göçük altında kaldı. Biliyorsun peri bacaları var. Türkiye için büyük Anadolu'da hakikaten birçok yeraltı şehri var. İzmir için söyleyebilirim. Kadife Kale'den limana kadar bir alt geçit var ve orada bir yaşamsal alanlar söz konusu. Tarihçiler bunu çok daha net açıklayacaktır ama bizim bakmak istediğimiz başka bir pencere var. Hep gökyüzüyle ilgiliyiz ama Kur'an-ı Kerim'de hem gökyüzü hem de yeryüzünden bahseder. Bunu hep kaçırıyoruz. Biz hep göğe bakarak, işte dualarımızı ona göre yıldızlardan oradan etkileniyoruz. Adı üzerinde yıldızname bakıyoruz. Astrolojik olarak da yıldızlar, gezegenler hayatımızı çok etkiliyor. Peki yer altında ne oluyor?
Göbekli Tepe ile birlikte aslında gündeme gelen sorulardan bir tanesi bu. İkincisi, bildiğimiz tarih bize yanlış mı anlatıldı? Kur'an-ı Kerim'de yerleri ve gökleri yaratan diye bahseder. Biz gökyüzündeki her şeyi ele alıyoruz, gökyüzünü değerlendiriyoruz ama yeryüzünde hiçbir ipucu ya da bizimle ilgili paylaşılan bir bilgi yok. Acaba yerin altında yaşayan başka varlıklar var mıdır? Son dönemde en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Yeryüzü ve gökyüzü dediği için Göbekli Tepe'nin bütün bilinen tarihi değiştirdiğini bir kere kabul etmek lazım. Buna uzmanlar ne diyecek, tarihçiler ne diyecek? Onların aslında bu konu üzerinde ciddi açıklamalar, araştırmalar yapmaları gerekir ama belki onlar için de bir sürpriz mi? Peki 1960'lı yıllardan itibaren keşfedildiyse, kazılar çok geç başladıysa, bu kadar yıl aradan sonra kazılardan elde edilen bulgularla, bilgilerle neden bu kazı çalışmaları durduruldu? Sadece Türkiye hükümetiyle değil, dünya çapında İngiltere'den gelen yetkililerin özellikle bu kazıyı durdurduğuna ait bazı bilgiler var. Ne kadar doğrudur, yanlıştır tabii bunları bilme şansımız da yok. Söylentileri paylaşmak durumundayız. Ama Göbekli Tepe ile tarihimiz değişiyorsa ve o tarihten önce yaşanılan bir dünya varsa, yer altından kaynaklı başka canlı türleri, hep reptilyanlara geliyoruz ya, onlar da yer altında yaşıyor, işte Şahmeran'ı anlattık. Hep dönüp dolaşıp aynı noktalarda kilitleniyoruz aslında. Enerjisel olarak baktığımızda Göbekli Tepe'nin enerjisinin gök kubbeye ve yer altına açılan büyük kapı olduğunu ben kendi gördüklerimle söyleyebilirim. Teknik olarak, tarih olarak resmi bilgilere haiz olmamakla birlikte biz de enerjisel bakımlarını yaptığımızda orada gördüklerimizden çok etkilendik. Bir kere orada yaşayanların varlıklarını sürdürürken ilk insanlar bize öğretilen, ilkokulda, ortaokulda, lisede öğretilenler gibi onlar da taşlara hayvan şekilleri yapmışlar. Yaşamlarıyla ilgili ipuçları vermişler. Ama neden o ara kesik, o bilgi bizde yok? Ben en çok o merak etti. Yani bu konuda merak ediyorum. Neden o konuda Nuh'un tufanı o zaman mıydı? Ama peki ondan önceki peygamberler, Hazreti Adem'den bugüne gelen, peki ne oldu arada? Nasıl bir bilgi kaybına uğradık? Dünya yıkıldı.
6000 yıl.
6000 yıl az bir yıl değil. 6 yıldan, 60 yıldan, 600 yıldan bahsetmiyoruz. 6000 yıl bir kayıp.
Kayıp bence. Niye kayıp? Allah'ın, Yaradan'ın insanlar üzerinde ben istediğimi istediğim zaman ortaya çıkartırım dediği bir konu mudur? Bilgiler bize neden bu şekilde verilmiştir? Biz çok uzun yıllardır çok kıymetli tarihçilerin yazılarıyla büyüdük, bilgileriyle büyüdük. Hem dünya alanında hem de Türkiye için söylüyorum. Peki bu bilgilere neden ulaşılamadı? Gizlenme, sırlanma sebebi neydi? Bazı hazinelerin üzerini örterler, kimse bulamasın diye özel işlemler, ritüeller yapılır ve o hazineleri koruyan varlıklar olur. Görünür görünmez. Bazen yılan şeklinde görünür. Her hemen hemen işte küpse onların içerisinde yılan vardır ya da görünmeyen varlıklar tarafından korunur. Göbekli Tepe'yi kim niye korudu? Şimdi o kadar çok deli sorular var ki aklımızda, bizim de var. Yani mutlaka tarihçilerin de vardır. Bu konuyla ilgili nereden, hangi bilgiyle devam edecekler? Kazılara çünkü ara verildi. Kazıların devamında bize nasıl bir bilgi aktarılacaktı? Biz doğru dinleri mi yaşıyoruz? Acaba dinlerle ilgili bütün anlatılanlar yalan ve yanlış mı?
Burada araya girmek istiyorum. Çünkü sormak istediğim birkaç soru var.
Buyurun.
Dediğim gibi benim de kafam çok karışık. Şimdi insanlar 6.000 yıl önce yaşamış. Bizler Adem'le Havva'nın çocuklarıyız. Peki 12 bin yıl önce Göbekli Tepe'de yaşayanlar kimlerin çocuklarıydı? Başka bir peygamberler var mıydı? O zaman ilk peygamber Adem değil. Eğer tarihe baktığımız zaman. Bir sorum daha olacak. Peki bu Göbekli Tepe'de kimler yaşadı? Dediğiniz gibi bir geçiş kapısı var mı burada? Bunlar kimin çocuklarıydı? O zaman Adem peygamber değil miydi? İlk peygamber değil miydi? İlk insan değil miydi?
Hakikaten çok zorlayıcı bir soru. İnançlarımızı sarsıcı olabilir. Dünyayı yaratan bir yaradandan bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'le de bu onaylanıyor. Peki bu kitaplar gönderilmeden önce, bu bilgiler, inançlar gelmeden önce o yaşayan grup başka bir şey miydi? Başka bir canlı türü müydü? İşte biliyorsunuz Anunnakilerden bahsedilir ama Anunnakilerin de hikayesi oraya ait değil. Yani bir yerden başlanmış bize hikaye anlatılmaya, tarih anlatılmaya ama öncesi yok. Peki evvel olan Allah'ın o evvelde bize aktarmadığı ne var? Bize sırladığı, gizlediği ne var? İnsanların yaşadığı belli çünkü onunla ilgili buluntular var, bulgular var.
Peki insanlar iki ayrı, hani Habil'le Kabil gibi o dönemde acaba hani başka bir kavimler vardı da dünya tamamen yok olup tekrar Adem'le mi canlandı? O kadar çok soru var ki ben de cevabını istiyorum. Ben de cevabını hakikaten araştırıyorum. Ama şu ana kadar elime o dönemle ilgili hakiki bir bilgi geçmedi. Çünkü ben onların da bunları bildiğini zannetmiyorum. Çünkü araştırmalar durdu. Onun dışında yer altına bir geçit olduğu, yeryüzüyle gökyüzünün bir huni gibi düşünün, bir tüp gibi düşünün, yolculuk yapılabilecek bir yer olduğunu düşünüyorum. Şimdi Allah'ın yarattığı kainattan bahsederken o kadar büyüklüğünden bahsediyorlar ki ben her zaman öğrencilerime de söylüyorum. O kainatta keşfedilmemiş gezegenlerde, yıldızlarda belki de başka hayatlar var. Bunlar olabilir şeyler. Ama peki bizim dünyamızda yaşanan bu olayın da tespiti var, kanıtı var. İşte 12 bin yıl önce yaşanmışlıklar var vesaire var. Peki o aradaki ısrarla sorduğum soru o kesintide Allah kullarından mı vazgeçti? Ya boş ver, bunlar geldi bir işe yaramadılar. Ben artık dünyada insan <laughs> görmek istemiyorum mu dedi. Hani şimdi soru cevap olunca aklımıza binlerce soru gelebiliyor. Tabii bu soruları sorarken de cevap da bekliyoruz. Bilen varsa yorumlarda bize de katılabilirler. Bilinmeyenleri araştıran ekipler var. Göbekli Tepe'ye defalarca gidip enerjisinden yararlanan spiritüel alanda kimseler var. İşte Mısır'da piramitler var. Aynı şekilde Meksika'da var. Hani biz Meksika'dakileri çok sonra öğrendik. Mesela Mısır deyince piramit akla geliyor ama Meksika deyince aklımıza gelmiyor. Şimdi bunların harita üzerinde belli açılarla birbirleriyle bağlantılı olduğu kesinleşti. Son bilgiler bu yönde. Ama biz İpek Yolu üzerindeyiz. Bizim yüzyıllarca ticaret yapılan bir yolun üzerinde böyle bir yerin olması, o enerjinin açığa çıkması, bence artık bilgilerin saklanamayacağı, biliyorsunuz kova çağına da girdik, gizli saklı ne varsa çıkacak ortaya diyoruz. Benim bundan yıllarca önce yaptığım konuşmalarda yerin altından gelecek sürpriz mucizeler ve ilginç çok haberler olacağını çok söylemiştim. Onlardan bir tanesi Göbekli Tepe. Yer altından hala çok umutluyum. Bugüne kadar bilmediğimiz belki şahmeranların, belki Anunnakilerin, belki de reptilyanların Gerçek olaylarına yakında bir şekilde ortaya çıkacağını ve bizlerle paylaşılmak zorunda kalacağına inanıyorum ben.
Peki Macide Hocam, dediğim gibi kafamda deli sorular var. Bu deli soruların da cevabını hala bulabilmiş değilim. Şimdi Göbekli Tepe'de insanlar mı yaşadı yoksa başka varlıklar mı? Göbekli Tepe'de birçok böyle şey ayin düzenlendiğine dair kanıtlar ortaya çıktı. Ya burada ayinler mi yapıldı, insanlar mı kurban edildi veya başka canlılar mı kurban edildi? Bu Göbekli Tepe bize ne vermek istiyor? Yani bunun sırrı ne? İlla ki bize bir şeyler vermek istiyor. Bir noktalar var. Yani insanoğlu uyan mı diyor?
Öncelikle şunu söylüyorum. Göbekli Tepe bugüne kadar keşfedilmiş, bulunmuş tarihi açıdan ilk tapınaktır. Tapınak olduğu bir kere kesinleşti. Onu söyleyeyim. Tapınak olunca ayinler de mutlaka yapılmıştır. Ayinlerin yapılmadığı hiçbir tapınak yoktur. Duaların, ritüellerin kendine göre mutlaka orada da zaten o enerjiyi alıyoruz. Ama gökyüzünden mi gelip burada yapıyorlardı? Yerin altından mı çıkıp burada yapıyorlardı? İnsanlar mıydı, reptilyanlar mıydı ya da Anunnakiler miydi? Bizim önceki bilgilerimizde Anunnakiler ya da reptilyanlar ya da insanlar bir arada yaşayabilen topluluklardı. Ne oldu da, şimdi senin soruların üzerine sorular ilave edeceğim. Ne oldu da yeryüzünde bunlar ayrılığa gitti? Anunnakiler yok oldu ya da başka bir aleme, berzaha göç etti ya da işte reptilyanlar yerin altına girdiler, saklandılar. Sadece insanlar kaldı. Ama peki 12 bin yıllık bir hikayeden bahsediyoruz. Hangi alanda insanlar bu tarihi aktarmayı bıraktılar ya da aktarma başlangıçları Hazreti Adem'den geldiği için dinleri etkileyen büyük bir açık olduğunu düşünüyorum. Tüm dinler için geçerli bu, inançlar için geçerli. O zaman inandığımız inançlarımızda sarsıntıya uğradık. Bunun açığa çıkmaması için mi bunlar kapatıldı? Ya da çok başka en ilkel bir din vardı. Bu dini tespit mi edemiyorlar ya da etkisinden mi korktular? Bunlar kapatıldı. Tabii ki bunların cevabını ben veremem. Ama biraz böyle beynimizi zorlayalım, biraz orada işte enerji çalışmaları ve astral seyahatlerde bulunduğumda oranın enerjisinde yer altından gelen kaynaklar var. Canlı ve varlıkların olduğunu düşünüyorum. Yani insanların da orada yaşadığını ama başka canlıların olduğunu da düşünüyorum.
Dünya sadece insanlara ait bir yer değil. Okyanusta çok yeni tespit edilen balık türleri, canlı türleri olduğu gibi yeryüzünde de bilmediğimiz canlı örnekler var. Belki zeka olarak bizden öndeler. Belki bize öğrettiler, unutturdular, vardır ya bazı filmlerde hafıza siliyorlar. Acaba hafızalar mı silindi? Ya da niye silindi o hafızalar? Neden bir yerden sonrası var, bir yerden öncesi yok? Tabii ki bu sorular bilim insanlarının araştırıp bulabileceği şeyler ama enerjisel anlamda baktığımızda, astral seyahatlerimde gördüğümde orası çok başka bir dünya. Bence ondan öncesinde de bazı şeyler tekrar tekrar yeniden ortaya çıkabilir. Dünya tarihi dahil olmak üzere gizli olan hiçbir şey kalmayacak. Her şey ortaya çıkacak. Ama 20 yıl sonra çıkar, ama 2 yıl sonra çıkar. Birileri gelir merak eder, orayı bir tekrar deşeler, kazılara devam eder, yasaklar kalkar. Çünkü kova çağında özellikle gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Eğer bugün biz merak ettiklerimizi konuşuyorsak Göbekli Tepe ile ilgili birileri de faaliyete geçecek diye düşünüyorum. En fazla 20 yıl sonra bu bölgeyle ilgili çok daha kuvvetli, çok daha büyük gizli kalmış gerçeklerle yüzleşeceğimizi ben görüyorum. Dediğim gibi dünya sadece bize ait değil.
Macide Hocam, şimdi bunları söyleyince ne oluyor biliyor musunuz? Bütün bildiklerimiz sil baştan. Yani dediğim gibi ben de hala kafamdaki bu soruların cevabını işte internetten araştırdıklarım da bana yetmiyor. Ama çok önemli bir konudan bahsettiniz. İkinci bölümümüzde buna devam etmek istiyorum. Astral seyahatte Göbekli Tepe'ye gittim dediniz ve burada başka varlıklar dediniz. İsterseniz ben bu astral seyahate biliyorsunuz çok meraklıyım. İkinci bölümde orada neler gördüğünüzü gerçekten de bu evet tamam cinlerin varlığına inanıyoruz ama başka varlıklarda gerçekten var mı? İsterseniz bunları da ikinci bölümümüzde yapalım. Ne dersiniz?
Tabii, keyifle.
O zaman son sözlerinizi alalım hocam.
Şunları söylemek istiyorum sevgili Özlem, tüm izleyenlerimizle birlikte hakikaten biz de çok merak ediyoruz. Gördüklerimizi, bildiklerimizi, öğrendiklerimizi doğuştan DNA'larımızda olan bilgilerle örtüşmediğini görmek aslında hepimize bir şok etkisi yarattı. Düşünen varlıklarız çünkü. Öncesini sonrasını hakikaten merak ediyorum. Dediğim gibi merak eden binlerce kişi olduğunu da biliyorum. Tarihin değişmesi büyük olay bence. Bu çağın en büyük gizemi Göbekli Tepe diye düşünüyorum.
Evet, merak edenler nerede izlesinler hocam?
YouTube kanalındayız. Hadi çıkın çıkın gelin.
Sevgiler.